Beyler videodayım, kutsal bir şey söyleyeyim.
S2 Ş.
Demir kutsal bir şey söyle.
Hentai forever.
Ya da dur ben değiştiriyorum, bekle.
Tuan. Kutsal bir şey söyle Tuan.
30.
Oy <laughs> Bedran kutsal.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
S2 şey.
Bugün kar olsun abi olay.
Yazıklar olsun adam böyle değil mi? Ben başladım.
Çiftleşme döneminiz ne zaman lan?
Sana ne?
<laughs> Kanka helikopter. Ben hangisiydim amına koyayım ha? Ben düz orospuyum.
İyi dur.
<laughs> Düz. Bom. Hadi git. Bom.
Ver birisi beni cennet vatanıma yolladı.
Aa osuracağım. Bom.
<laughs> Niye?
Bilmiyorum.
Niye bunu bağırdılar?
Tamam.
Ya.
Ulan yemediğim şey kal.
Tamam ben de seninle. Tamam ben de seninle geldim.
Ama altı attım. Abi gene yarım saat bir maçta atmaya başlayacağım ya. XP yine kaçtı ya.
Sinir olup alt F4 mü atıyorsun kanka? <laughs> Zor zor zor. <laughs> Abi dur dur Demir vurmaz kanka, vurmuyorum sana. Demir Allahsız o, özür dilerim. Orospu.
Kyroom niye çıktı gözüktü bende?
Aa Yiğit aldı. Değil mi? Bakalım.
<laughs> Seni sikeceğim yeter.
Ay.
Demir aldı bu arada.
Yeter böyle mi
<laughs>
Ya senin ağzına sıçayım çocuk ya.
yapıyorsun? <laughs> Aa.
Ben en şomazlı insansın bu arada ya.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben ne var ya?
Yiğit'ten sonra tabii.
Ben Teros alacağım.
Ne bedvarı kardeşim. <laughs> Maşallah.
Bediran, oğlum motor mu çalıştırıyorsun evde ya?
Harbi ya.
<laughs>
<laughs> Onu kim yaptı?
Ben.
Ha.
Lan bende Teros yok. Hü. Mordex alalım mı?
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
<laughs>
Ölüyorum. Ölmüyorum, ölmüyorum.
Ben burada şey yok mu diyecektim, bir an düşüyorum sandım.
<laughs> Tuan'la Demir çiftleşiyor.
Demir dalga mı geçiyorsun?
Tuan'la Demir çiftleşiyor. Ne yapıyorsun ya?
Aa ben ölmüşüm. Ben de Demir'i öldürdüm diye seviniyordum. Meğersem tam tersiymiş. <laughs>
Ya eyvallah.
Birisinin hayatı şey nasıl gusül abdest almışsa artık.
<laughs> Ne alaka?
Ben değilim. <laughs> Ben değilim.
Ne alaka?
Bunun direkt cevabı.
Nasıl bir gusül almışsa kafasının ucundan şey geçti, diken kısmı geçti.
Sıyırdı. Saç kesimi aldı gitti.
Abi üstler kalsın abi.
Aynen öyle oldu biliyor musun?
Üstleri al abi, yanlar kalsın. <laughs> Abi oğlum ben niye kendimi terörist sanıyorum düştüm?
Yiğit at. Pardon boğa.
<laughs> O zar.
Lan oğlum çocuğu karşıya gönderme.
Yiğit bak şimdi. Kanka şu hamleyi izle. Çok zart bir hamle bu, zor.
Zordu Tuan. La!
Yiğit'i cennet vatanına yolladım.
Yaşasın Türkiye. Ben oynamayı... Yaşasın Türkiye. Yaşasın Türkiye.
Abi
Yaşasın. Yaşasın Türkiye.
değişiklerin bulunduğu bir video.
<laughs>
Demir. Bedirhan'ı kemir. <laughs>
Ölün amına koyayım. Evet beyler, dur dur. Epic Fight izliyoruz. Bedir Aziz attı atamadı. Demir attı atamadı. Demir Allah'ına kavuştu. <laughs>
Konuşmamı yapabilir miyim şimdi?
Hı.
Ay tamam yapamaz.
Olabilir. <laughs> Gayet zor.
Ya s*** ya. İshal Petra ya.
Dedim böyle kafasında uzay falan olsun.
O Kazım geliyor.
Yani.
Hoş geldin Kazım. Ber Kazım'ı unuttu.
Hissediyorum orama ya.
Kazım'ı unuttunuz.
Lan öyle desene.
Abi adam 10 dakikadır geriyor ya.
Ya. Şaka dedim.
İshal birinden daha fazla ses çıkardı ya.
Bana vuran toptur abi.
Tamam topum. Neredesin?
Lan yanlış kişi.
Top olmaya gidiyorum.
Abi anlamadım şimdi, bana vuran toptur değil mi?
Ben kimim?
Herkes bana vurmak için sıraya giriyor amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Yeter yeter amına koyduğumun midesiz orospu evladı yeter.
Petran abi kükrüyor. <laughs>
<laughs>
Burası ikimiz için dar.
Abi siz niye hala teros olarak çiftleşiyorsunuz?
Birimizin gitmesi lazım.
<laughs>
Aa Tuan Demir kanka o
Oğlum iki şey aratarak 2 kill aldım.
SC. Tuğan SC. Ben Tuğan'a sağ tık.
Lan!
Arda! Hoş geldin.
<laughs>
Aa, hoş buldum.
Gitti cennet vatanına gönder.
Bakayım ne oynuyorum.
Beyler arkada seni sikeceğim bakışı atan Titan kim?
Lan ben onu basacak.
<clears throat> Masaka.
<laughs> Masakacığım, kamera açar mısın?
Masaka oğlum, kameranı aç.
Hocam.
Hocam ben kamera açmasam olur mu?
Bugün yıkılma sesi.
<clears throat>
Beyler 79 vurmuşum, ne fazlalık.
Berkur geldi.
31.
Bir 3 tane siyah adamın arasındaki teroslar çiftleşmeye hazır.
<laughs> Yiğit en ortamıza kaldı.
<laughs>
Ne spamı şefim?
Allah'ım
Ölüşüme bak. Ölüşüme bak.
Tuğan beni cennet vatanıma gönderdi. <laughs> İşte Türkiye'm. İşte neydi lan unuttum.
Ver bir... Ha, ölmüşüm zaten.
<laughs> Evet kanka beyler bir vurmayın abi ölmüş. <laughs>
<laughs> Ben moderatörün olabilir miyim abi?
Oğlum ben <laughs> olur aşkım. 90 kilo olursun gelebiliriz.
Hemen. Aynen. Öyleyim kanka. Şaka mı?
<laughs> Oğlum ben niye Bedirhan'ın her karşısına geldim diye küfürüyorum. Oğlum ben neredeyim lan ha? Bedirhan! Oğlum ben Allah'ıma kavuşuyorum. Bonk.
Aynen kardeşim.
Bonk.
Bonk. <laughs> Ya Tuğan, ya tekmenin gelişini öldüm.
Bonk.
Neyse. Adam. Çaldım. Çaldım.
Bonk.
<laughs> Aynen kanka. Çimimi.
Kuru.
Demir artık.
Demir bak cidden kanka mouse'unda sol tık diye bir şey var.
Ne mouse lan, ben klavyeden oynuyorum.
<laughs> Ben de.
<laughs> Ben ne mouse'u lan? Sidra kim? Sidra'yı Allah'ını kavuşturduğum için özür dilerim.
Kanka Teros aldıysan birinci kural sol tıkı
Sağ
Allahsız olacaksın.
kapayacaksın yani.
<laughs>
Tuan kanka.
Allah bilir kanka.
Ay.
Bence ilk çağdaki insanlar gibi de yaşayabiliriz. Ne dersin?
Allah. Nasıl?
Tuan, Tuan, Tuan. Tuan. Lan.
Oğlum diyorum ya, belki ilk çağdaki insanlar gibi de yaşayabiliriz.
Bence medeniyet kuralı.